Merhabalar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Daha önceki videolarda oruç ayıyla ilgili birkaç şey paylaşmıştım. Bu videomda da oruç ayından sonra herkes için mutluluk, huzur dolu, neşeli günlerin olduğu bayram günlerine yönelik birkaç şey paylaşmak istiyorum. Evet, bayramlar gerçekten çok neşeli, huzurlu, çocuk ve yetişkin fark etmeksizin ziyaretlerin yapıldığı, birçok güzelliklerin paylaşıldığı önemli günler. Bu günleri doyasıya yaşamak için hatta geleneklerimiz, göreneklerimiz haline gelen, neredeyse unutulmaya yüz tutmuş bu adetlerimizi yeniden canlandırmak ve devam ettirilmesini sağlamak için birkaç şey söylemek istiyorum acizane. Ziyaretler mutlaka yapılmalı. Ve küçüklerin gözlerinden dediği, yani küçüklere değer verilmeli, küçük sürprizler hazırlanabilir, harçlıklar olabilir ya da işte başka parklar, aquaparklar bilemiyorum ama yani çocukları sevindirecek özel şeyler yapılabilir. Büyüklerin ellerinden mutlaka öpülür, büyüklerin ziyaretine mutlaka gidilir. Hastalar özellikle ziyaret edilir, yaşlılar ziyaret edilir. Hiç uğramadığımız, halini hatırını sormadığımız, vakit bulamadığımız değerli kişileri de yine ziyaret etmenin bugünlerde çok önemli olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun dışında bayramı için özel hazırlanan yemeklerimiz, tatlılarımız, ne olur bu adetlerimiz, geleneklerimiz hiç bitmesin ve hatta daha da devam ettirilmesi için acaba ne katabilirim? Bu geleneklerimizi canlandırmak için neler yapabilirim diye bireysel olarak da düşünüp bir şeyler çaba sarf edebiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Telefonla arayabiliriz uzakta olan tanıdıklarımız, akrabalarımız, arkadaşlarımız, dostlarımız. Yani böyle bize atalarımızdan, büyüklerimizden süregelmiş davranışları ne olur bırakmayalım, devam ettirelim. Bunlara ben çok önem veriyorum. Hem sevap açısından, hem öğreti açısından, hem saygının, değerin kaybedilmemesi açısından inanın çok önemli. Herkesin bayramını kutluyorum. Ve son cümlem olarak da şunu belirtmek istiyorum. Özellikle çocuklar büyükleri örnek aldığı için çocuklardan da böyle güzel davranışlar bekliyorsak eğer bu gibi adetlerimizin muhakkak çocuklarımızda da yaşatılması gerekiyor. Tekrar herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun. Çok güzel günlerde, çok güzel bayramlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.